Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün eee Smurf hesaptayız. Ne yapacağız? Kane için summon açacağız. Eee, bakalım şansımız nasıl gidecek. Bu arada bu hesaba bir yaklaşık herhalde kaç? dört gün falan oldu. dört gün girmedim. Direkt Return Aid gelmiş. <clears throat> Normalde bir hafta falan geçmesi lazım diye biliyordum ama anlamadım. Bu etkinlik <laughs> gelmiş. İyi oldu o anlamda. Eee hallettik bu hafta e, işte girmediğim günlerdeki görevleri de hallettim. <clears throat> Bütün şeyleri toparladım falan. Şimdi bakacağız. kırk dört tane Ancient'ımız var. E, Praetus var bu hesapta ama Awaken'ları yok. E, ama ondan önce şurada elimizdeki Divine'ları açacağız. En son Lego almıştık zaten, Ana'yı almıştık. Şöyle iki x'te açalım. Belki bir şeyler elde ederiz. Bu arada oyunun sesini açmamışım. Oyunun sesini açayım. Şöyle. Heh. Hop. Divine'dan bir şey elde edemedik. Olsun, sıkıntı değil. Bu arada şöyle de bir şey de varmış. Ee, yeni tekrardan Return Aid aldığınızda bir artı bir şey geliyormuş. Bu eskiden yoktu sanırım. Ee, bilmiyorum yani, gerçi çok fazla da oyuna girmediğim dönem olmadı ama e, oyun size ekstradan bir bir artı bir veriyor. Döne, döndüğünüz zamanı özel olarak on dört günlük bir süresi var. Ee, o anlamda bence iyi. Gayet iyi. Neyse biz gelelim asıl kısmımıza. Şöyle dört tane Ancient'ımızı bir açalım bakalım hızlı.
Tiny spark is the start of a wildfire. Tiny spark is the start of a wildfire.
İlk dört. Zaten teklilerden biraz zor çıkıyor bunlardan bir şey ama bakalım dört tane onlu açacağız.
Speak for
İlkini hızlı hızlı açmış olalım. İlk onlumuz Lego geliyor bu arada. Ne geliyor? Kırmızı galiba. Ancient geliyor şu an. Şey, e, Lord geliyor pardon. <laughs> Ancient geliyor zaten. Ancient açtık da. Lord olarak Praetus mu geliyor? Evet, Praetus güzel. E, Praetus'umuz A bir oldu. Gayet hoş oldu bizim açımızdan. Devam edelim. Devam ediyoruz. İlk onlumuzdan Praetus'u aldık. Piti'yi de saymamıştık aslında ama ben muhtemelen Piti'miz yakın olduğundan olabilir. Bir merak ettim, bir bakacağım. Erlang Shen almışız. Durza, Erlang Shen. Evet, galiba pitimiz yakınmış. En son yine <laughs> Praetus almışız bu arada. altmış iki gün önce. Güzel.
Bir Lego daha geliyor. Ne geliyor? Bir kırmızılık daha. Bir kırmızılık daha. Bir Praetus daha mı? Allah Allah. Main hesaba gelmezsin tabi. Vallahi bu oyun çok garip ya. A iki oldu Praetus'umuz. Bir onlu daha. Bir, bir tane daha Praetus mu peki? Haydi. Yok. Bu sefer Lego görmedik. Olsun. Olsun. Gayet iyi. İki tane Praetus. A iki yaptık Praetus'umuzu. A iki, A iki olması iyi çünkü, e, biliyorsunuz Lord karakterlerin A ikisi, şöyle göstereyim sizlere de.
By my decree, this realm will no balance.
E, takıma buff verir genelde. En, mesela Faction'daki takım arkadaşların atağını yüzde beş arttırıyor Praetus. O anlamda gayet iyi. İki tane çıkardık. Çok iyi oldu gerçekten. A üçte yapabilseydik tabii çok daha iyi olurdu ama, e, kırk dört tane summon'dan iki tane Praetus almış olmak zaten, e, çok büyük bir olay zaten kendi başına. Kane'i alamadık. Yine deneyemedik karakteri ama olsun. E, dediğim gibi A iki Praetus kendiliğinden yeterli zaten çoğu şeyde. E, kırk dört Ancient için söylüyorum tabii ki.
By my decree, this realm will balance.
Gayet hoş. Şöyle şunları da basmış olalım birazcık. İyi güzel. dört yüz doksan beş şey do-, altı yüz doksan, dört yüz doksan beş nerede?
By my decree, this realm will know balance.
Güzel, sevindirdi. Ödülleri bir toplayalım. Bakalım ne ödüller veriyor. Eee, on gün girme görevi falan var. Stamina harcama, gold harcama, artı basma, gear rate dönme, gear rate dönebiliriz bu arada. Bunları hallederiz. Bir de arenada oynamam lazım. Ee, yarın pazartesi çünkü. En azından resette biraz ödül almış olalım. Gayet iyi. Gayet güzel oldu. yedi bin puandayız bu arada. on bin puana tamamlayalım birlikte. Şunu da açalım tekrardan.
Check out my new baby.
Ee, baba, acaba nerede açsak?
To meet some players.
Pitimiz ne? Uzak. Pitimiz uzak. iki x açsak sonra bir artı bire dönsek nasıl olur acaba? İlk onlu mu? İlk onlu mu? Nasıl ya? Niye böyle? Niye bu kadar fark var hesapların şansları arasında ya? Çok acayip hissettiriyor bazen. Bir tane daha Nejam aldık. Erlangşen miydi bu? Neza mıydı? Neza. Neza'mız da A iki oldu bu arada. Bu da gayet iyi. Biraz daha açalım. Çünkü puan toplayamadık açamadığımız için. dört tane epic iyidir.
Bundan sonra bir puana bakayım. Kaç puan olduk? dokuz bin altı yüz olmuşuz. Bir onlu daha açsak herhalde olur.
The blood of a thousand generations runs in my veins.
Aynen. Tam olduk. Gayet iyi. İki tane de Ancient geldi. Onları da açalım. Veya pazartesi beklesem olabilir ya. Yarın reset ile birlikte, e, iki hesapta tekrardan açarız. Orada bakarız. Bakalım belki bir şeyler daha olur. En azından on tane Ancient falan açmış oluruz diye tahmin ediyorum resetle birlikte. Şunları bir satalım.
The sword. Die with honor.
Neca'ya A, A bir olmuş pardon.
They my story.
Main hesapta A bir'di.
I
E, main hesapta diye düşündüm bir anlık. Burada A bir yapmış olduk bunu da. Erlang Shen A bir'di galiba. Aynen. Gayet iyi. Oyun şaşırttı ya gerçekten. Gerçi bu hesabı hep veriyor da. İşte hayat.
They thought they had me all figured out. Now they're dead.
Buraya bakar mısınız ya? Bu nedir ya? iki Regulus, üç Talula, iki Anai. Sıkıntılı.
A new arrow joins the quiver of fate.
Bunları da A beş yapmış olalım bari. Çok kullanacağımızdan değil de hani gelen karakterler en azından satılıyor olsun. Rox vardı bir de değil mi? Aynen.
Stones are better left unturned.
Rox iyi tank bu arada. Kullanmıyorsanız, tank eksiğiniz varsa falan. Ee, ölümsüzlüğü olduğu için iş yapıyor. Çoğu yerde kullanabilirsiniz yani kasıp. Böyle tamamdır diyebiliriz herhalde. A iki Praetus oldu be. Vay be. Bir de Neza aldık. O da iyi.
They say love is like a rose.
Şu anlık güzel gidiyor diyebiliriz yani.
Beautiful but dangerous. They say love
Bu şekilde summonlarımız. E, zaten main hesapta bir şey alamadık.
By my
E, orada da galiba bir elli summon falan açmıştık.
will know.
Ama bu hesabı iki tane Praetus alabildik. Praetus şu an güzel bir set yok ama hani yine de üzerinde böyle bir, e, Hellslayment seti var. Ultisinde hem hasarını arttırıyor hem işte crit damage veriyor diye böyle bir set var. Ee, sol tarafını ee, Warlord yapmam lazım. Çünkü Warlord değil, Vengeance yapmam lazım. Şu an elimde hazır bir Vengeance seti yok ama e, bulursak yapacağız. İşte item değiştirme olayları falan da yapabiliriz. Başka şu anlık kullanabileceğimiz bir şey yok burada.
By my decree, this realm will know balance.
Bir deneyelim birlikte. Belki çıkarırız bir şey. Ee, şu anlık yok burada. Yonlu daha. Yok. Direkt satalım. Wow. Atak bonusu yok. Atak bonusu yok. Bunları satabiliriz bile direkt. Crit rate yok bunda da. Sıkıntı. Buralarda var mı? Yok. Son onluğumuz galiba. Böyle bir bakalım. Bunda da crit damage yok ama yapacak bir şey yok. Kalsın o. Belki kullanırız bir şeylerle. Katalizm var mı? Crit rate'li katalizm geldi ama kullanmayız. Satalım onu. Hatta bunu da satalım. Var mı? Yok. Yapacak bir şey yok. Deniyoruz şansımızı, bunlar iki yüzlü oldukça.
By my decree,
Dediğim gibi bu şekilde summonlarımız gayet hoş oldu.
by the sword, die with honor.
Bakalım hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.